Herkese merhabalar. Işığın yayılması konumuzla beraberiz. dörtten beşe hazırlık kampımızda sizinle beraber ışığın yayılmasını, yansımasını, yansıma kanunlarını, ışığın maddeyle karşılaşmasını ve tam gölge konularını öğreneceğiz Tonguç evladım benim. Bu konunun aslında biz temellerini üçte ve dördüncü sınıfta atmıştık. Çevremizdeki ışık ve sesleri üçte öğrenmiştik. Aydınlatma ve ses teknolojilerini de dördüncü sınıfta öğrenmiştik. İşte bunlarla alakalı planlı ve programlı bir şekilde seninle beraber temellerimizi tekrar edeceğiz. Bunu yaparken en büyük yardımcımız dörtten beşe hazırlık setimizden hemen sana ödevini vermek istiyorum. Hiç geciktirmeden Fende test on altı on sekiz arası bugünkü dersimizden önce veya sonra mutlaka bunu yapmanı bekliyorum. Çünkü bu temel bir konu aslında. Temellerini tekrar etmiş oluyoruz. Sayfa yüz elli sekizden başlıyoruz ve sayfa yüz altmış üçe kadar iki tane testimiz var. Üç tane testimiz var pardon. Ve bunları yaparsan süper bir şekilde konuyu temellendirmiş olacağız. Hadi bakalım o zaman süper bir şekilde dersimize başlayalım. Ayna ayna söyle bana benden daha çalışkan var mı bu dünyada demişsin. Nasıl bunu söylüyorsun? Çünkü ışık, hayır kendi kendine konuşmuyorsun aslında.
Kendi kendime konuşuyorum hocam.
Kendini aynada gördüğün için, kendini aynada görmeni sağlayan şey ışığın yansıması aslında. Aynalar ışığı yansıtan maddelerdir. İşte oradan aklına gel- gelmesi gerekiyor. Peki burada camdan ne yapıyoruz? Bir dışarıya bakabiliyoruz değil mi?
Evet hocam.
Dışarıya bakarken ise aslında cam bir saydam madde. Oradan aklına getireceksin. Aslında bunların hepsi beraber ışıkla alakalı kavramlar. Gel seninle beraber bu ışıkla alakalı kavramları öğrenelim ve konumuz muhteşem bir şekilde otursun. Bir kere ışığın yayılması bizim için çok önemli. Ne demek ışığın yayılması biliyor musun evladım benim?
Ne demek hocam?
Işık kaynağından çıkan ışın ışınları aslında çok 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 önemli bir kavram var burada. Doğrusal bir şekilde, yani doğrular şeklinde böyle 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 gitmiyor ışık. Işık dümdüz gidiyor. Işık hiçbir zaman sapmadan gidiyor. Yani ışık bir doğru şeklinde gidiyor. Işık şöyle gidebilir mi ya? Böyle böyle gidiyor. Bunun arkasındaki yeri dolaşıyor falan filan. Böyle bir şey olmuyor. Doğrusal olarak ve her yöne doğru. Her yöne doğru gelir. Bunu nasıl ispatlayabiliriz biliyor musun? Bir tane mum alırız. Böyle koyarız mumu. Sonra bir tane pipet alırız. Sonrasında bu mumun, bu mumun e, alevine bakmaya çalışırız gözümüzle. Sonrasında bu pipeti böyle kıvırırız. Hani böyle böyle kıvırgan noktaları olur ya evladım benim.
Evet hocam.
Bu kıvırgan noktaları olan pipetten buraları kıvırırız. Sonrasında aynı muma yine bakmaya başlarız. Bu sefer gelmez ışın. Yani göremezsin ne yazık ki. Çünkü ışık hiçbir zaman şöyle gidemez. Geldi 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 geldi. Ondan sonra böyle gitti. Sonra böyle geldi. Sonra böyle gitti böyle. Ses bu şekilde yayılabiliyor bu arada. Ses böyle böyle bir şey objelerin alt, arkasına geçebiliyor. Ama ışık dediğimiz şey bir doğru şeklinde gelmeli ve doğru şeklinde ilerlemeli diyoruz.
O yüzden doğrusal dedik ve her yöne doğru yayılır. Peki bu ne demek? Her yöne doğru yayılır şu demek aslında. Mesela burada mumumuz var. Mum aslında ışığı verirken hem buraya hem buraya hem buraya hem buraya etrafındaki her yeri, hatta dibini bile aydınlatıyor değil mi evladım benim? Dolayısıyla aynı.
Öğretmenler bir mum gibidir. Kendilerini tüketerek etrafına ışık verir demiş hocam Atatürk.
Tebrik ederim. O da başka bir şey. Doğru söylüyorsun. O çok güzel.
Siz gerçekten mum gibisiniz hocam. Bizi aydınlatıyorsunuz.
Teşekkür ederim. E, tebrik ediyorum. Ama eriyorum gördüğün gibi derste. E, tebrik.
Olsun hocam, bizim için eriyorsunuz.
Evet. <laughs> Allah Allah, ne saçma muhabbet. Sonrasında her tarafa da yayıldı mı ışık? İşte bu şekilde ışığın her yöne doğru yayıldığını bileceğiz. Ve ışık kaynağından çıkan ışığın her bir parçası düz bir çizgi boyunca yola alıyor ve bu ışık, bu, bu, bu çizgiye ne diyoruz biliyor musun? Işın diyoruz. Işık ışınları. Bak şöyle düşün. Işık ışınları dediğim şey, ışıktan çıkan bu çizgilerin her birisi bir ışındır aslında. Ve buradan başlayıp, buradan başlayıp bu tarafa doğru gider. Buradan başlayıp bu tarafa doğru gider. Buradan aynı geometride öğrendiğimiz kavram gibi aslında. Başlangıç noktası belli ve bir tarafa doğru sonsuza kadar giden ifadelere biz ışın diyoruz. Peki mesela mumda aynı şekilde veya burada farımız var mesela. Farımızdan etrafa doğru hop böyle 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 bir ışınlar çıkıyor değil mi evladım benim? Aynı bunun gibi mesela güneşten de şu çizgileri çizmemizin sebebi ne biliyor musun? Aslında her tarafa doğru ışık yaydığını gösterebilmemiz ve bir ışın olduğunu göstermemiz veya buradan çıkan ışınlar diyebiliriz. Peki geldik ışığın yansımasına. Bir ışığı, bir ışık yan, kaynağından çıkan ışınların bir yüzeye çarp, e, çarptığında geldiği ortama geri dönmesine biz ışığın yansıması diyoruz. Yansıma denir. Peki ne demek bu yansıma? Mesela sen aynaya baktın ve kendini gördün değil mi evladım? Veya işte di- diyelim ki buradan baktığında, buradan baktığımızda biz neyi görürüz evladım benim?
Aa.
Burada gölün üstünde buradaki şehrin yansımasını görürüz. Neden? Çünkü ışık aslında e, düz bir yüzeye çarptığı zaman, yani pürüzsüz bir yüzeye çarptığı zaman, böyle mesela şöyle bir yüzeye çarptığı zaman böyle geldi. Çarptıktan sonra ışık yine kendi ortamına döner, yani bir yansıma gerçekleşir. İşte bu olaya biz böyle çarpıp sekmesine biz yansıma diyoruz. Aynı mesela bir topun, mesela şöyle diyelim, burada bir top var. Şurada bir tane yüzey var. Şöyle bir e, şey var. Sen bu topu attığın zaman, buraya çarptığı zaman ne olur evladım benim bu top?
Ne olur hocam?
Yansır değil mi? Bu şekilde gider, gitmeye başlar. Yani top böyle çarpar bu yüzeye sonra gider. Veya bir, bir tane mesela diyelim ki e, bir kapalı bir yer var. Burada top oynuyorsun. Buraya e, halı sahanın duvarına çarptıktan sonra bu top bu tarafa doğru gider değil mi? Aynı onun gibi bu sekme dediğimiz olay aslında ışıkta yansıma olarak adlandırıyoruz. Ve aynada veya durgun suda görüntü oluşması ışığın yansımasının sonucudur diyebiliriz. Peki Işığın yansıması iki türlü oluyor.
Nasıl oluyor?
Bunlardan birincisi düzgün yansıma, ikincisi de dağınık yansıma. Düzgün yansıma mantık, mantığı şu.
Düzgün, çok mantıklı.
Aynen, düzgün ve parlak yüzey üzerine paralel gelen ışınların yüzeye çarptıktan sonra paralel olarak, bak aynı paralellikte paralel olarak, hatta buraya yazmışız üzerine, geri yansımasına biz düzgün yansıma diyoruz. Bak geldi bu ışınlar, geldi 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 geldi. Sonra çarptıktan sonra nasıl gidiyormuş? Hop hop hop. Bak üçü de birbirine paraleldi. Yani şöyle üç tane ışın gelmişti. Hatta şöyle göstereyim size.
Geldikleri gibi giderler.
Hayır saçma, o ne <laughs> Allah'ım yarabbim slogan atıyor. Bak şimdi burada böyle ışınlar böyle geldi evladım benim. Bu şekilde geldi, çarptılar. Sonra çarptıktan sonra bak birbirlerine paralel gidiyorlar. Görebiliyor musun? Birbirlerine paralel gidiyorlar. Geldiler böyle çarptılar. Sektiler yani e, işin kısacası. Düzgün ve paralel, parlak yüzeylerde bu oluyor ve mesela örnek olarak ayna, cam, durgun su gibi yüzeylerde bu olay gerçekleşiyor. Dağınık yansıma ise pürüzlü bir yüzeye gönderilen ışınların farklı yönlere yansıması. Mesela geldik bu ışını gö- buraya gönderdim mesela evladım benim. Bu ışın, bu yeşil ışın bir anda şöyle gitti. Sonrasında buraya mesela kırmızı ışın gönderdim. Kırmızı ışın böyle gitti. Sonrasında buraya e, mor ışın gönderdim. Mo- bak bu üçü de paraleldi ilk başta. Ama mor ışın da e, şöyle gitti. Bak alakasız. Yansıyan ışınlar tamamen alakasız bir ortam oluşturdu. İşte buna biz dağınık yansıma diyoruz. Ve bu mesela pürüzlü yüzeylerde oluyor. Tahta, halı, bulanık su, aynı zamanda buruşturulmuş alüminyum folyo gibi yüzeylerde, yani pürüzlü yüzeylerde bu orta, ortaya çıkıyor. Peki yansıma kanunlarına bakalım sana beraber.
Aa, yansımanın kanunları var.
Aynen öyle. Ha, aynen, tebrik ediyorum seni.
Adaletten kaçılmaz.
Bak burada mavi bir e, aynamız var. Mavi bir aynamız var. Şurada şurası bir aynamız. Bu aynayı böyle gösteririz ki hani bunun aslında e, bunun arka tarafı olduğunu bilmen gerekiyor. Aynanın yansıtıcı yüzeyi, aynanın yansıtıcı yüzeyi şurası bak. Hatta şimdi şöyle senin için şöyle bu çizdiğimiz çizgi aynanın yansıtıcı yüzeyi. Bu burası aynanın arkası aslında. Hatta şöyle bir şey çıkartalım. Şu şurası aslında aynanın yansıtıcı yüzeyi. Burası arkası, burası yansıtıcı yüzeyi. Peki geldik, ışın geldi buradan. Gelen ışın buradan geldi. Yani aynaya gönderdiğimiz ışını el feneriyle tuttuk mesela diyelim. E, buraya gelen ışın diyoruz. Ardından evladım benim bu gelen ışının çarptığı noktada biz bir dik doğru çiziyoruz. Bak dik bir doğru çiziyoruz. Bu çizdiğimiz doğruya biz normal diyoruz. Aynanın normali. Peki bu normal nedir biliyor musun? Ben şöyle bir çizgi çizsem normal budur işte. Yani dik olmak zorundadır diyebiliriz. Yani ben şöyle bir ayna çizersem burası buna dik olmak zorundadır diyoruz. Peki e, bu normal eğer yüzeye dik olarak çizilen çizgi ise ben gelen ışını, gelen ışın geldi. Sonrasında diyorum ki yansıyacak bu ışın. Nasıl yansıyacak?
Aynı bir top gibi yansıyacak. Peki bu top gibi yansıttığımız zaman aslında karşımıza şöyle bir şey geliyor. Burası normaldi, tamam. Burada bir açı oluşuyor normalle yapılan. Yani şu yeşil açı diyelim. İşte bu yeşil açıya biz gelme açısı diyoruz. Gelen ışın ile harika normal arasındaki açı aslında burası.
Gelme açısı.
Gelen ışın ile normal arasındaki açı. Bu yeşil ışı, açı. Ve burada bir tane daha açı oluşuyor mesela. Şu yansıttıkları zaman yansıma açısının e, normalle yaptığı açı, yansıyan ışının normalle yaptığı açı. Yani yansıma açısı diyoruz. Yansıyan ışın ile normal arasındaki açıya biz bu pembiş açı diyoruz evladım benim.
Pembiş açı.
İşte burada kural şu aslında. Bu yeşil açıyla e, yani e, gelme açısıyla yansıma açısı, pembiş açı birbirlerine evladım benim eşittirler. İşte yansımanın en önemli, en temel, en hayati, en kritik e, kuralı aslında budur.
Yansıma kanunlarını ezberlemek zorunda mıyız hocam?
Yani bu ezberlemek zorunda değilsin. Hiçbir şey ezberlemek zorunda değilsin ama bilmek zorundasın. Yüzeye dik gelen ışın, e, buna sonra geçelim ama şunu unutmayalım bak. Tekrar etmek istiyorum. Buradan geldi, bir yansıdı. Buradaki kritik şey şu. Normalle yaptığı açıyla, e, yani gelme açısıyla bunun normalle yaptığı açı, yani yansıma açısı birbirlerine eşit olmak zorunda diyoruz. Ne demek eşit olmak zorunda? Mesela şöyle bir çizgi çizdim. Buradan gelen bir açı var. Sonra bunun normali var. Burası doksan derece gibi. Sonra buradan yansıdı. Gelen ış, gelen ışın, yansıyan ışın. Gelme açısı, yansıma açısı. Mesela burası otuz derece ise burası da otuz derecedir evladım benim. Burası çok önemli. Gelme açısı otuz derece, yansıma açısı otuz derece.
Geldikleri gibi giderler.
Ve yüzeye dik gelen ışında, yani şöyle bir yüzey var diyelim. Ben buradan böyle dik gelirse bu ışın tekrar kendi üzerinden geri dönüyor. Yani e, kendi üzerinden geri döndüğünü de bilmemiz iyi olabilir diyoruz ve geldik hemen gelme ve yansıma açılarını bulalım seninle beraber.
Bulalım hocam.
Demin anlattığım şey aslında bak. Burası e, yansıma açısıydı çünkü yansıyan ışın burası. Burası da gelme e, açısıydı, şurası da. Bunlar birbirine eşit olacak. O zaman gelme açısı otuz derecedir diyebiliriz. Yansıma açısı otuz derecedir. Burada kritik bir şey var. İşte herkes burada şaşırıyor. Mantık şu. E, bu gelen ışını değil mi evladım benim?
Evet hocam.
Bu gelen ışınsa normalle yaptığı açı, yani burası, burası gelme açısıdır. E, buradan peki burayı nasıl bulacağız? Burasını elli vermiş bize. Şöyle bir şey vardı, hatırlıyor musun? Şu çizgi buraya dikti. Yani şöyle bir şey çizdiğim zaman burası doksan derece olmak zorunda. O zaman şuranın hepsi doksan derece ise doksandan elliyi çıkartırsam kırk derece işte şurasıdır. E burası gelme açısı kırk derece ise eğer e, yansıma açısı da kırk derecedir. Bitti bu kadar, birbirine eşittir kanunu unutmayacağız diyoruz.
Peki ışığın maddeyle karşılaşmasına bakalım sana beraber. Üç çeşit madde var. Maddeleri üçe ayırıyoruz. Bir tanesi saydam olmayan opak dediğimiz madde. İkincisi sa- yarı saydam. Üçüncüsü de saydam madde. Işığı geçiren maddelere biz saydam maddeler diyoruz. Işığın kısmen geçiren maddelere biz yarı saydam maddeler diyoruz. Işığı hiç geçirmeyen maddelere ise biz opak maddeler diyoruz. Mesela örnek olarak kapı, duvar, taş, alüminyum folyo bunlar ışığı asla geçirmez. Veya tül perde, yağlı kağıt, e, buzlu cam bunlar ışığı mesela bak hemen sana bir örnek vereyim. E, evladım benim mesela şurası. Bak şuradaki yazıyı okuyabiliyor musun? Okuyamıyorsun değil mi evladım benim? Bak şuradaki yazıyı okuyabiliyor musun şu anda?
Aa!
Bak görüyor musun?
Okuyabiliyorum.
Ee, şey e, hatta böyle arka taraftan gözüküyor değil mi? Mesela arka taraftan arka taraf, işte bu bu kağıt yağlı kağıt aslında yarı saydam bir kağıt.
Her şey gözüküyor hocam. Eliniz yağ aldı. Islak mendil vereyim mi hocam?
Aynen bak arkasından görebiliyorsun. Buzlu bir şekilde ya daha doğrusu buzlu diyorum ama kısmen geçiriyor ışını. Opak zaten al işte elimin arkasını görebiliyor musun? Elimin arkasındaki fili görüyor musun?
Hayır.
Göremiyorsun. Veya işte saydam madde şu andaki hava mesela saydam bir maddedir diyebiliriz gibi düşünebilirsin. Su, cam, hava bunlar saydam maddeler. E, tül perde, yağlı kağıt, buzlu cam yarı saydam madde. Kapı duvar zaten yarı e, opak maddedir diyebiliriz. Ve tam gölge dediğimiz şey de işte bu opak maddelerle oluşuyor. Yani ışık ışınlarına engel olmasıyla opak maddelerin yüzeyde karanlık bölge oluşmasına biz tam gölge diyoruz. Işığın, ışığın doğrusal yollarla, doğrusal yollarla yayıldığını biliyoruz değil mi evladım benim?
Evet hocam.
Tam gölgenin oluşmasını sağlayan şey aslında bunlar. Opak, opaklık ve doğrusal yolla yayılması. Mesela bir örnek vereyim. Bir el feneri tuttum. Sonrasında bir tane opak cisim koydum buraya. Bir tane top koydum ama arkasına asla ışığı geçirmiyor. Ben bunu koyduğum zaman, burada da perde koyduğum zaman bu tam burada, burada bir gölge oluşur. İşte bu gölgeye biz tam gölge diyoruz. Ve e, bunun arkasında oluşuyor. Çünkü buradan ışınlar gidebiliyor dikkat ettiysen. Buradan geldi ışın, buradan geldi ışın ama bunun arkasına geçemiyor ki ışınlar. Buradan gönderdiğimiz ışınlar bunun arkasına geçemiyor. Çünkü opak cisim bu. Veya aynı şekilde buradan da geldiği zaman e, buraya geçiyor ama buradan gönderdiğimiz ışınların hiçbirisi bu maddenin arkasına geçemiyor. Çünkü opak, opak bir madde. Aynı şey burada da var. Bunu, peki burada şöyle düşünelim. Fener bu, top bu. Fener topa yaklaşırsa gölge boyu ne olur? Hemen düşünelim. Şimdi eğer ben buradaysam, buradaysam e, ve fenerimi birazcık daha yaklaştırırsam burada bazı kuralları bilsek iyi olabilir. Hemen sana bir tane örnek vereyim. Şurada bu e, fenerin olmasıyla alakalı birkaç tane şey söyleyeyim. Bak diyelim ki e, şurada fenerimiz var. Hop burada fenerimiz var. Burada topumuz var. Burada gölgemiz var. Şimdi burada şu mantık şöyle bulunuyor. Bunu böyle çiziyorsun, bunu böyle çiziyorsun. O zaman burası gölgedir diyorsun. Peki eğer ben bu feneri ne demişti? Topa yaklaşırsa. Top burada, pardon top burada, e, perde burada. E, feneri getirdim buraya koydum. Hop. Buradan sonra ne oluyor? Bak şuradan şöyle çiziyorum. Şuradan şöyle çiziyorum. Bir anda gölge boyunun ne olduğunu görebiliyor musun evladım benim? Büyüdü. Çünkü yaklaştırdığım zaman cisme gölge büyür diyeceğiz. Dolayısıyla gölge boyu artar diyoruz veya büyür diyoruz. Burada mesela demiş ki top fenerden uzaklaştırılırsa.
Top fenerden uzaklaştırılırsa. E, aynı şey bak e, burada şöyle diyelim. Burada bu sefer şöyle yapalım. Top fenerden uzaklaştırıyor. Aynı mantık, aynı mantık. Hop buraya fenerimizi koyduk. Bu sefer topu buraya koyduk. Perde yine burada. Bu sefer bak şöyle çiziyorum, şöyle çiziyorum. Dikkat ettin mi? Gölge boyu daha da kısaldı. Yani gölge boyu daha da küçüldü. O zaman gölge boyu azalır diyeceğiz. E demiş ki fener toptan uzaklaştırılırsa gölge boyu ne olur demiş. Fener toptan uzaklaştırılırsa bak feneri buraya koyuyorum bu sefer. Hop şuradan gelsin. E, top burada olsun evladım benim. Burada olsun. Ve perde de burada olsun. Bakıyorsun hop hop görebiliyor musun? Yine küçük oldu. Yani şunu unutma. Bunların ikisi birbirine yaklaşırsa gölge büyür. Uzaklaşırsa gölge küçülür diyoruz. Ödüllü sorumuzu yap, yorumla yolla. Hadi bakalım bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.